Cihat çok terste Cihat.
Ölüyorum Cihat.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben büyük ihtimal öleceğim de dur bakayım hadi hayır.
Siboş içeriye gir dedi bak adam, girmiyorsunuz ikiniz de. Şimdi sizin pisliğinize ben de öleceğim.
Tamam.
Tamam hadi giriyoruz. Hadi geliyorum hadi.
Burası çok dolu, aşırı dolu abi.
Aşağısı dolu abi.
Ben cam basıyorum.
Oğlum adam çekti ya.
Aşağısı mı?
Bak.
Ya bak işte bak bak.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Sizin pisliğinize öleceğimi biliyordum ya.
Dışarıda niye duruyorsun bize dedi.
Ben size dedim ki çok dolu dedim.
Aa burada Siboş sakın gösterme.
Dolu dedi adam.
Bak senin hayatını kurtardım dibinde.
İçeri girin de dedim.
Adamı vuracağım da vuramıyorum.
Ben girdim. Sol var.
Help!
Çok sağ ol.
Abi.
Hayır değilim.
Geldi. Aynı yerde. Öldürdüğü yerde bana geldi şu an.
Aa arkamızdan sıkan var.
İçeri giriyor. İçeri içeri.
Aşkım arkamız dolu.
Marked a location.
Kapı ağzında bekliyor seni. İçeri girdi.
Bayağı canını götürdüm. Bir de karşıdan karşıya gidiyor.
İn aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Abi gelecek sana o ya. Beni bırak, beni bırak.
Ses etme, sen ses etme. Kitin var mı? Bende hiçbir şey yok.
Var var var.
O benim burada olduğumu bilmiyor.
Sessiz.
Hı?
O beni yukarıda zannediyor. Fake attım.
Tamam sessiz sessiz. Ha şimdi naneyi
Kitini bas gel.
Siboş sen bende bit kadarsın lan.
yemediler mi?
<laughs>
Yoksun.
Allah Allah. Niye öyle oldum
Baksana.
Geldim abi.
ki?
Bizimkiler köprüde kaldılar artık. Burada bir adam kaldı.
Geliyoruz kanka.
Evet.
Aha adam.
Evet, evet.
Yok, kitim var.
Lan var ya.
Yakın bana.
Kendini mi keseceğim?
Siboş çaldım ama.
Ben arkandayım hemen. Merdivendeyim.
Canı sağ olsun. Ne yapalım canım?
Öldürdüğümüz adamda.
Aha iyice sok sok içeri kadar. Ha. Merdivene kadar.
Yancıyım diye. <laughs>
Aha adam var. Hem de iki kişi.
Olur tabi, girme bari.
Abi kafam var değil mi?
Ya Fuat.
Tamam tamam.
Benim
Tamam kanka tamam iki.
Allah'tan ölmedin yani.
sopam var.
Ölsem var ya harbiden.
İki kişiyi de aldım tamam.
Fuat abi ben onlara pusu pusu. Ya. Ya. Ya bak.
I got supplies.
Aşkım ne yapıyorsun orada sen?
Cin çıkarıyor. Ya dans ediyor, görmüyor musun ya?
<clears throat>
Biraz adam çaldım da geri kaçıyor.
Ya ben adamlarım. Fuat abi bayağı attılar.
Şimdi bak şuradalar.
Marked a location. Marked a location.
Tamam da adam orada tek.
Marked a location.
Orada tek ne yapacağım bilmiyorum.
Vursana Siboş.
Ha.
Seni Allah kahretmesin.
Tamam tamam. Aa. Lan nereden atıyor?
Sadece bura mı vardı? Orada atıyor.
Oğlum buraya bomba bomba da atıyorlar lan.
Abi kil, kilisede kilisede.
Kilisede de adam vardı bence.
Kilise.
Araba da geldi.
O.
Kilise iki. Çok ayrı kaldık ya.
Bak şey de ortada kaldı.
Ortada kaldı.
Kilise bir baygın.
Help!
Al işte.
Of. Çekme. Emre abi çekeceğim hemen seni. Hemen çekeceğim. Bir saniye.
Siz bakın bakın önünüze.
Ben Emre abi çekmeye gidiyorum.
Hala Pochinki'desiniz ama ya.
Abi adamlar çok darladı ama çıkamadık ya.
Adamlar geldi.
Aldın mı onu? Ha.
Benim canıma neler yaptı
Aldım bu en sonunda evin arkasıymış.
I'm recalling a teammate.
var ya Emre abi.
Kanka nereden sıkıyorsun kardeş?
Emre bu tarafa burada en azından loot var.
Ben sana öyle atabilirim. Niye öyle yaptın ki? Sen mi attın onu?
Evet. Uçuyor uçuyor uçuyor. Adam sağa doğru uçuyor havada.
Marked a location.
Tokilere gitti.
Turbo yapacağım yaklaşayım.
There's an ambush. Play it safe.
Savaş tam o çatıda adam. Aşağıda.
Emre abi gördün mü?
Burada adam var ya.
Süpürgeler vur
Uçuyor üç kişi.
Girme
vur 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 vur
Çok
girme girme öyle girme.
vur.
çok çok.
Aşkım.
Çok abi çok.
Help!
Abi.
O işte o. Bu yedi o.
Keşke ben bir baygın.
Savaş ben tutarım, sen git, bırak beni, sal.
Tamam.
Etrafına bak, adam dibinde Siboş.
Marked a location. Help!
Allah cezanı versin. Sola odaklanıp sana tuttum ben. Adam içeri girdi, dur. Kendimi kaldırırım ben. Görmediler çünkü.
Help!
Ağzına. Ben kaldırırım. Abi kaldıramam, adam geldi. Geldi bana.
Bekle beni.
Bas şundan.
Nerede?
Ben de ben de şu an taramadayım ben.
Var. Biri de bende.
Benim çantamdaydı şu an. Arkaya dolanıyor, eve girdi.
Emre aldım o yediği.
Benim olduğum yerde mi Cihat?
Hah.
Evet. İkisi beraber.
Hoşça kal dostum.
Tamam.
Oh. İyi oldu.
Gördü seni, gördü.
Bir tane.
Bakayım.
Çınar Berk. Neden mi?
Tepeden eve doğru gitti ama eve girdi mi kaldı mı bilmiyorum.
Aşkım bak önümüzde bir atıyor
Oo.
Emre biri burada
sanki.
Abu.
burada burada burada.
Marked a location.
Kanka eve girdi hepsini
Bunu
Watch
Allah
Karşı tepeye gitti.
out!
kahretsin.
Emre abi biri yoldaydı ha.
Help!
Açıktaydı, bilgin olsun.
Siboş bunu
Ah be Fuat.
Sen nereden yedin,
Abi tek
vurmam lazım.
ben nereden yedim?
soylar bak.
Ben kendimi kaldım. Vur onu Siboş, vur.
Emre abi ağaçta ağaçta.
Vurursan
Kanka gördüm.
Onu
kaldırabiliyor musun?
Evet evet evet.
al, çok rahat alırsın onu.
Aşağı gösterme, eve gösterme.
Marked a location.
Adam şuradan vuruyor bizi.
O seni fark etmedi çünkü.
Siboş tut beni. Tut beni tut.
Soy.
Abi tek soy tek soy.
Kaldırmadın kendini.
Tamam sen bak şimdi rahat rahat takıl. Loot'unu mu yapıyor ne diyorsun?
Help!
Çok iyi.
Tek soy gene gitti kanka. Aldım onu.
Tek, teke
Oo yapmayın. Yapmayın.
Kanka burada burada.
Marked a location.
birimizden birimiz alacak da.
Ben size çok uzağım. Geliyorum vallahi.
Siboş hiçbir şey yapamaz bak şimdi.
Yakın mı?
Yakın ama artık öyle biri yok kanka. Vur yer değiştir orada. Başka bir yere uç git.
Fuat'cığım delirdiği zaman gözü görmüyor.
Kanka kaldı bir. Burada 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 altta.
Yanıyorsun Fuat abi! Hem de Çırağan Sarayı gibi! <laughs>
Uçuyor uçuyor.
Marked a location.
Siste.
Yo yo uçtu, aşağı uçtu kanka.
Ulan ben de buraya geldim.
Buna bir A V M at atabilir miyim diyecektim ama gerek kalmadı herhalde ya.
Nerede bu adam?
Kanka istiyorsan kucağıma alayım öyle vur, dur dur.
Vodka mı?
Ha şuradaymış. Görmeyeceğim.
Aldın mı?
Yok kanka aldırmıyor. Vur.
Dolu.
Adam kaçtı gidiyor.
La kaçıyor.
<laughs>
Ha bir yere gidemez. Nereye gidecek?
A V M attım olmadı lan.
Hmm, o da bana şey atıyor.
Kanka bak sen hep aynı şeyi yapıyorsun. Bak milletin günahına giriyoruz tamam mı?
We're the best.
Bak adamların hep arkası çevirtiyorsun bana.
<laughs>
Bende helal haram kavramı var tamam mı?
Bunun için helal helalimiz var ya.
We're the best.
<laughs> Tek sögeni bana yar oldu ya.
Ben şu R S N S'i aldık ya. Böyle iyi kill vardır diye düşünüyorum.
Kanka ayıptır sorması ne yiyorsun?
<laughs> Cevap vermek
Lan ben bugün ben bugün Emre abiye
<laughs> Cevap veremiyor.
cevap vermek zorunda kaldım şu an.
bir şey sormadım ya.
Ekmeğe tıktı ki ağzına.
Nasıl soktuysa ağzına konuşamıyor.
Emre, Emre abi özür dilerim lan.
Fuat tam olarak üstüm var. Fuat üstüm var.
O da tamam.
Senin baygını mı çektim ben?
Evet. Hala adam var burada.
Marked a location.
Burada hala var.
O tabi bunu ben sabahtan beri kovalıyorum ha.
Bizim
Aa,
Marked a
önümüz dolu.
karşıda var.
location.
Ya.
Candayım.
Kanka çok zor durumdayım, cevap veremedim ha.
Sen de mi zaruri ihtiyaçlarını giderdin?
I got supplies.
<laughs>
Yok o adamlar benim ihtiyacımı gideriyordu az daha.
Ha.
Gençler son bir kaldı. Teşekkür ederiz. Cihat bir şey bırakmıyor ki, şey arıyor.
Bura çok, çok dolu.
Rica ederim Fuat'cığım.
Adamını indirmiş.
Hem de böyle hmm, dondurmacı arabasıyla geliyorum.
Oo solumuz atıyor. Aşkım araç şurada.
Marked a location.
Kanka bu tam altın var.
Tamam abi.
Tek değil, hala var.
Tamam.
Çekil git lan.
Ne var? A V M mi var?
Abi, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Ne var? Sık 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 sık.
Lan bizimkiler ya.
Ha tamam. Fuat abi artık düşman gözüyle bakıyor.
Aşkım sıkanlar bende.
Arkanız atıyor.
Hı.
Buraya sokmasam mı?
Bu taraf atıyor.
Watch out!
Yok.
Geliyorum Emre abi.
Alsana.
Başka.
Rahat ol lan.
Üç baygın.
Lan bir yerinde dur lan.
Galiba takım kökü.
Ana. Evet. Burada bir baygın var ama ya.
Yok lan. Sonuncusu buradaymış.
Ha bunlar ana.
Havada uçuyor biri, şuraya gitti ta.
There's an ambush. Play it safe. Marked a location.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Deli.
Oh, oh, vurdular vurdular beni. Emrah bir, bir yer atıyor bana şu.
Ha, görebiliyor musun ileride?
Oğlum burada üç dört kişi var lan.
Ben sana kimin attığını gördüm.
Biri baygın.
Dur.
Help!
Ama diyor çok adam.
Oğlum
Burada çok karışık.
Abla bir yerden arkadan sıkıyorlar.
üç oldu. dört oldu. Ne oldu?
O kafayı yedi.
Watch out!
Bak şuradaki kafayı yedi.
Abi arkada atıyor ya.
Canı çok az onun.
Şey. Öldü de. Başka kim var bilmiyorum.
Abi sırtımız sağlam değil.
O kafanı bir çıkarır mısın?
Biri balonla, biri balonla şuraya geçti.
Watch out!
Gördünüz mü?
Batı tarafı mı alıyorsun?
Evet evet, bir kişi kaldı şurada.
Marked a location.
Bıraktım o zaman.
Ben de saldım. Kayanın arkasında abi.
Lan oğlum. Hı? Senin var ya baban geç, gelmişini geçmişini yedi sülaleni.
Sansür sansür.
İyi.
Fuat abi alamıyorsan kahveden üç beş tane daha adam çağıralım.
Yapma oğlum.
Bugün bu çocuk ne yapıyor ya?
Bak işte.
Eceline susadı galiba. Ha şimdi bombaya bakar biliyorsun.
<laughs> Neyin özgüveni bu?
At diyorsan atarız.
Bana bom bana bomba atarsan abla sen at da Fuat abi atarsa banlattırırım.
Bak gerekirse üst mertebe üst mertebe tanıdıklarımı kullanır.
Tövbe station'da.
P U B G'nin genel merkezine ulaşırım.
Selamımı söyle.
Ziya! Efendim abi.
Fuat abi.
Sen bittin oğlum. Bu saatten sonra sen yaşamıyorsun.
Sen bittin oğlum.
Gel barışak. Bombayı oraya kadar atmana gerek yok. Ha geldim dibine buradan at.
Sana atmadım ki.
Ben senin onu yapacağını bilmiyorum sanki. Arkaya sis atmışlar da. Bizden mi abi ya?
Watch out!
Da.
Ne oldu lan bir an burada bir şey oldu.
Bu alan kenarı.
Adam var adam.
Marked a location.
Hmm. E, abi hala sisliyorlar.
Help!
Burada adam var.
Bak.
Üç kişi.
Önümde biri var.
Marked a location.
Sibel neredeler?
Arkamda bir işaret attım. Kendimi kaldırabilir miyim bilmiyorum. Birini aldım da diğeri yok.
Tamam sendeyim ben. Sen kaldır.
Biri uçtu oradan.
Evde evde ben biliyorum da.
Biri şuradaydı galiba evde.
There's an ambush. Play it safe. Watch out!
Birisi burada.
Bir kişi alabildim oradan sadece.
Tamam Sibel onu da aldım.
Eline sağlık.
Hayır hayır bir kişi daha vardı. Gittiler.
Kaldırdın mı sen kendini?
Google'a adam, adam yazıyorsun. Direkt Fuat abi çıkıyor yani. Resmiyle birlikte. Öyle adamdır.
Savaş çabuk mu Savaş?
Fuat abi. Fuat abi. Fuat abi. Adam diyorum adam adam.
Ses gelmiyor ama.
<laughs> Ne oldu sen de mi mikrofon kapatıyorsun?
Cihat'ı duyuyor musun?
Aracım adam var.
Adam var.
Önümüzde adam var.
Adam var. Ay sinir oldum.
Ya,
Arabamız
Dur dur.
yalnız.
paramparça oldu ya.
Kanka bu araba daha iş görmez.
Yalnız ne fight'tı ama.
Süzülen balon var.
Vallahi billahi.
Ben
Efsane gibi bir şey.
Bu adamlarını kaldırmış ha.
yoktum ya o yüzden güzeldi.
Car.
Ne oluyor lan?
Haha yedik zaten biz de yeni başladık oyuna.
Çatıda beni izliyordu gördüm son anda da bombayı
Bu, ya, bu,
Allah'ım yarabbim ya.
bırakamadım.
bu oyuna yeni başladım ben de zaten.
Cihat aklını alırım bir gün senin çatışmadayken.
E ne kasıyor arkadaş bunu? Bak Ahmet Doğan adam alıyor kanka. Bizim burada aldığımız Ahmet Doğan adam alıyor. Solumuzda.
Adam var.
Biri solumuzda, biri
Sağımızda
Sağda da var.
Ağaçta.
sağımızda.
sağımızda sağımızda sağımızda. üç, üç kişiler, dört kişiler. Kanka evde var. Balkonda evde var Fuat. Ama kafalama istersen.
Keşke kafalasam var ya.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Ahmet Doğan.
Bu işte bak.
Aha öbürü de burada.
Adam bitmedi, yukarısı var hala. Şimdi bitti.
Daha da mı var ya?
Şu Heda işte biz orada vuranlara bak kaldırmış gelmiş, gördün mü?
Şuraya daha fışkıracak toprağı sıksın.
Bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha.
Allah'ım ya. Bunu bekliyordum ben de.
Sıktım onun toprağını.
Evet.
Gel gel, nerede o? Nerede o? Gel gel.
Çekilin lan.
Ya dur dur bulaşma bana ya.
Gel gel, nerede o, gel.
Vallahi tamam özür diledim ya.
Gel buraya.
Fuat abi vallahi şikayet ederim bak.
Araba, araba Toros sesi var. Toros sesi var arkadaşlar.
Toros Toros. Fuat abi Toros Toros.
Aha burada.
Bu taraftan geliyor.
Marked a location.
Gidiyorlar ya. Vallahi. Ya be.
Oğlum Allah'ınız yokmuş gibi sıkmayın, sakin mermi. Ben de geliyorum lan o zaman. Size doğru bir motor daha geliyor.
At geldi at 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 at. Mermiyi.
Işığı gören geldi zaten normal.
Herkes öldü mü şimdi?
Dayı sen ne yapıyorsun lan burada?
Evet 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 hep beraber buradayız ya.
Ben uzaktan gördüm.
Cennet bana çıkardı artık.
Vırık oldular vırık vırık. Vırık oldular vırık. O da vırık oldu vırık vırık.
Heh, kaldı bir.
Çok güzel olmuş.
Öbürü vırık nerede?
Hepimiz kendi... Aha geliyor geliyor, köprüden motorla geliyor. Uf.
Çok iyi.
Of o ne?
Ona ne oldu lan?
Gördüm, attım ve A V M verdi drop bir tane daha.
Of. Çok iyiymiş.
Tam böyle geliyordu işte, bir vurdum.
Çat.
Victory belongs to us.
Oradalar.
yirmi A C miydi?
We are number one.
Bu sefer de elli sekize geçmiş.
Yuh, hele diyorum ki bu çocuğun niye sesi çıkmıyor bu çocuğun?
Hangisinin?
Baksana üç numaraya.
Yu.
Kanka senin hasarın benden iyi yalnız. iki bin iki yüz yirmi iki akılda kalacak bir rakam.
iki bin iki yüz yirmi iki. Seninki de üç bin iki baba.
Ay Allah'ım.
Lan şuraya nereden geri dönüyor? Geri dönmem lazım lan. Sıfır yirmi kırk dört
elli dokuz.
elli dört elli dokuz. Bu sefer de fazla gitmişiz. Lan bir elli sekize durmayı öğrenemedik.
Puh. Dedim ya.